İstemiyor mu? Evet, gelmek de istemiyormuş. <laughs> Direkt kamera arkasından da eşlik edecek bize. Evet, yönetmenimiz sizsiniz.
Normalde dönmem lazım ama.
Evet Ege Hanım, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok şık gördük sizi mavilerle.
Ay teşekkür ederim, sağ olun.
Hı hı. Neler?
Bugün dizimizin ilk bölüm izlemesi var.
Ha, buyurun.
Duy Beni, onu söylemiş olayım bari. Onun için öyle bir küçük atıştırdık, şimdi oraya gideceğim.
Ha, güzel. Hı hı. Oyuncu kadrosundan birazcık bahseder misiniz izleyicilerimiz için?
Ee, ben varım. <laughs> Ee, Durul Bazan var, ondan sonra Berk Hakman var.
Sürpriz oldu bize. Hı hı. Hı hı.
Ee, Rabia Soytürk, Caner var.
Hı hı. Var.
Ee, ay bilemedim şimdi hepsini tek tek saymayayım ama Sümeyye var.
Bayağı da isim var. Hı hı. Hı hı.
Ya bu akşam zaten hepsini Star'da göreceksiniz.
Göreceğiz.
Güzel bir iş oldu. İnşallah izleyiciler de sever, izleyenler de.
Hı hı. Hı hı.
Güzel reytinglerle güzel bir yaz sezonu geçiririz diye umut ediyorum.
İnşallah. Bir yandan tabii ki de çekimler, e, bir de şimdi düğün var aslında yazın.
Evet.
Nasıl olacak, ikisi aynı anda zaman bulabilecek misiniz?
Şöyle, e, yani sağ olsunlar ekip bana çok özen gösterdi bu konuda zaman yaratma anlamında.
Hı hı. Hı hı.
İşte bakalım bu ayın sonunda da düğün var.
Hı hı.
Heyecanlıyım. Bekliyoruz artık son günler.
Hı hı.
Yapalım da geçelim diyoruz inşallah.
Nerede olacak peki? Sürpriz mi?
Sürpriz olsun, söylemeyeyim.
<laughs> Gelinlik falan hazır mı? Hazırlıklar tamamlandı mı?
Neredeyse hazır gibi yani, bitti sayılır işte.
Hı hı.
Çok az kaldı ya.
Hı hı. Altın kurallarınız da var. Onlardan da bahsettiniz aslında, mideden geçer diye.
Yok be altın kuralı. <laughs> Ya espri olsun diye yazdım, öyle bir haber yaptılar, çok güldüm.
<laughs> Hı hı.
Ama değil mi yani beyler, söyleyin şimdi, güzel yemekler görünce hanımlardan hoşlanmıyor musunuz?
Ee,
Siz söyleyin.
olmasa da olur. <laughs> Bu evli olan arkadaşlarımız da var. <laughs> Yapıyor, çok güzel.
Hanım güzel yemek yapmıyor mu? E, tamam işte bak tavlamış seni.
Siz nasıl, yemekleriniz nasıl peki? Hamarat mısınızdır aslında mutfakta?
Yani evet, vaktim oldukça yapmaya çalışıyorum daha sağlıklı olsun diye tabii ama yani sürekli de yemek yapıyorum diyemem.
Hı hı. Hı.
<laughs>
Sosyal medyada da bir düğünde çiçeği kaptınız, o fotoğrafı da paylaştınız aslında.
Ben, benim öyle bir şeyim var yani, hep o çiçekler bir şekilde benim kucağıma düşüyor.
Hı hı.
Sağlaması oldu işte bu yazın sonunda
Hı hı.
O tip
Hayırlısıysa.
hayırlısıyla.
batıl, batıl inançlara inanır mısınız?
Hı?
Evet.
Çiçek kaptım evleneceğim.
Ya biraz var benim batıl inançlarım, ne bileyim işte makası alamam elden falan gibi.
Ha.
Böyle yani.
Süper. Kolyeyi de çok merak ediyoruz bu arada. E ve L harfleriyle.
Acaba ne?
Ne acaba? <laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Sizin ve tabii ki de beyefendinin baş harfleri ama bilmeyenler için tekrardan soralım.
Aa.
Zeki.
Çok zeki iş.
Ya çok teşekkür ederim.
Son olarak şunu da sorayım teşekkürlerinizin yanı sıra. Ee, Amerika'ya mı gideceksiniz daha sonra balayı için? Çünkü çok fazla zamanınız da olmayacak. Yazılıyor çünkü Pasifik taraflarında olacaksınız diye.
Evet, öyle bir şeyler yazıldı aslında, böyle bir şey yok henüz yani. Şimdi iş olduğu için inşallah reytinglerimiz güzel gelir de devam edersek, ben güveniyorum güzel bir iş olduğuna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir süre erteleyeceğiz balayını, ondan sonra kısmet ne zamana denk gelirse diyeyim.
Hı hı. Ya peki o zaman var mı sorunuz?
Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alayım beraber istiyorsanız.
Bir fotoğraf alsak.
Beraber. Yönetmen beyle.
<laughs> Yönetmen bey diyorlar.
Beraber bir fotoğraf alalım.
Geçeceğim, görüşürüz.
Beraber mi?
Aynen.
Hadi bir fotoğraf.
Buradayız.
Tamam.
Allah dur.
Ben de geri geleyim. Bir dakika izin verin.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Beyler kolay gelsin.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok güneşin altında durmayın.
Ali abi. Bak orası ters ışık Hüseyin.
Elimde böyle şişeyle.
Ben de düşeceğim.
Ben garanti alayım.